Üslü ve uslu sayılar test 6'ya geldik arkadaşlar. Hemen geçelim sorularımıza. Bakalım neler varmış. Diğer testlerimize bakmayanlar bence mutlaka ve mutlaka bakmalı. Şeklinde tanımlanıyor. Eşitliğini sağlayan kaç farklı x, y sıralı ikilisi vardır demiş. Şimdi yazalım. Bakın x'in m'ninci kuvveti yani x'in ikinci kuvveti olacak o zaman burası. X kare çarpı y çarpı x üzeri 1 çarpı y üzeri 2. Neye eşitmiş? 7'nin 0. kuvveti. 343'ün 1. kuvveti, 3'ün 1. kuvveti, 243'ün 1. kuvveti, 2 üzeri 1 ve 256 üzeri 1. X kare x buradan x küp yapar. Y'ler de y küp yapar. 7 üzeri 0 zaten 1'dir. Burası 7'nin 3. kuvveti. 3'ün 1. kuvveti. Burası 3'ün 5. kuvveti. O zaman toplam 3 üzeri 6 yaptı. Şurası 2 üzeri 8. 2 de burada var. 2 üzeri 9 olmuş oldu. Şimdi x küp y küp buraya eşitmiş arkadaşlar. Buradan kaç tane x y ikilisi vardır diyor. Şimdi biz x için bulalım. X şunlar şunlar olabilir diyelim. Mesela 5 tane bulduk. Aynı şey y için de geçerli olacağı için 5, 5, 10'dur diyeceğiz cevabımız. O yüzden bir tanesine bakmamız yeterli. Şimdi x için x 7 olabilir. Neden 7 olabilir? Burada küp var ya, burada da küp var. O zaman bu adam 7 olabilir. Ya da 3 olabilir. Önce bir tekli olanları yazayım. 3 olabilir. Niye 3 olabilir? Çünkü burada 3'ün kübü yani küp var. Burada da kare var. Buraya kalan ifade, daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Sağ tarafta nelerin kübü varsa sol tarafta da onlar olmak zorunda ya bizim için. Neyin kübü var mesela? 3'ün kübü var mı burada? Evet var. Bu adam çünkü 3'ün kübü çarpı 3'ün kübü demek. Ya da işte 3'ün karesi, 3'ün karesinin kübü var mı? Evet var. Ama 3 üzeri 4 ya da 3 üzeri 3 yazmak istesem 3 üzeri 3'ün kübü var mı arkadaşlar? Yok değil mi? 3 üzeri 3'ün karesi var. O yüzden bu olmayacak. Ya da 3 üzeri 4'ün kübü var mı? O da olmayacak. O zaman 3'ten en fazla bunları yazabiliyorum ben. Sonra 2'ye gelirsem 2 yazabilirim. 2 üzeri 3 yazabilirim. Başka bir şey yazabilir miyim? Yazamam. İkili olanlara geçmek istersen bunları çaprazlayabilirim ben. Mesela 7 çarpı 3 olabilir benim x'im. 7 çarpı 3'ün karesi olabilir. 7 çarpı 2 olabilir. 7 çarpı 2'nin kübü olabilir. Bunlar ikili olanlar. Bir de üçlü olanları yazalım. 7 çarpı 3 çarpı 2'nin kübü olabilir. 7 çarpı 3'ün karesi çarpı 2'nin kübü olabilir. Başka ikili olan başka kaldı mı? He, hep 7'yi yaptım. Mesela ne olabilir? 3'ün karesiyle 2 üzeri 3 de olabilir şuraya.
2 üzeri 3 çarpı 3'ün karesi. Tamam. Şimdi üçlülerimizi yaptık, ikililerimizi yaptık, teklilerimizi yaptık. Başka da kalmadı. Burada toplam kaç adet var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adet var. 12 tane x'imiz var. Mesela şöyle söyleyelim. Burada nasıl oluyor? X yerine ben 7 olabilir dedim ya. Buraya ben 7 koyduğum zaman 7'nin kübü olmuş oldu. Yani şurası gitti. Burası komple artık şu kısma kalıyor. Y'nin kübüne kalıyor. Ya da işte 3 demişim. 3'ü buradan sildiğim zaman kalanların hepsi y'ye kalıyor. Tamam mı? Aynı şekilde x bunlar olabiliyorken bunlar x değil de y olabilir diyeceğim. Kalanlar x olabilir. Yani 12 tane x için var, 12 tane de y için var gibi düşünün. Burada 12 12'den 24 olmuş oluyor. Bence bu soru çok güzel bir soruydu. Kalemi inceltelim ama çok ince oldu bu da. Şimdi aşağıda dikdörtgenler prizmasının ayrıt uzunlukları birim olarak verilmiştir. Tamam. Prizmanın hacmi bu kadar ise x'in bulunduğu aralık hangisidir demiş. Biz hacmi bulmak için 3 ayrıtı birden çarpıyorduk arkadaşlar. Burada da çarpalım o zaman. Çarpım sonucumuz da 54 üzeri x'e eşit olmalıymış. Şimdi burada 3 üzeri 3x yapacak ve 3 üzeri 1, 2, 3 yapacak. Bu da 27 çarpı 2'dir. Yani 3 üzeri 3x çarpı 2 üzeri x'tir. Şunların gittiğini düşünürsek buradan 2 üzeri x'imiz 3 üzeri 3 olmuş oldu. Yani 27 olmuş oldu. Diyor ki x hangi aralıktadır? Şimdi burası 27. Ben 2'nin 3. kuvvetini alsam 8 yapar. 4. kuvvetini alsam 16 yapar. 5. kuvvetini alsam 32 yapar. Benim x'im o zaman 16 ile 32 arasında. Yani x'im değil de şu sonucum bakın 16 ile 32 arasında kaldığından dolayı x'im 4 ile 5 arasında olmalı diyorum. Evet. Px polinomu tanımlanmış. Buna göre ifadesi hangisine eşittir? P2x artı 1 için x yerine 2x artı 1 yazıyorum. Alttaki için tabii önce şurada da yazalım. Bölme diyor ya, bölmeyi ben ters çevirip çarpayım arkadaşlar. Bunu ters çevirdiğim zaman 5 üzeri yukarı gelecek. 2x eksi 1, 2 üzeri 2x eksi 1. Düzenlersem 2 üzeri 2x çarpı 2, 5 üzeri 2x çarpı 5, 2 üzeri 2x çarpı 2 üzeri eksi 1. Gidenler gitsin. Neler gidiyor? Gidiyor, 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 gidiyor. Bunun üzerine 1 var. Şimdi bu eksi 1 yukarıya artı 1 olarak çıkacak. Ne olur o zaman? 1, 1, 2. Yani 2'nin karesi çarpı bu da eksi 1 olarak çıkacak. 5 üzeri eksi 2 olacak orası. <coughs> Bu da ne olur? 4 bölü 25 mi olur? Evet. Bu diyor hangisine eşittir diyor. Şıkları denememiz lazım o zaman. P2'yi denesek 2'yi koyduğum zaman 2'nin karesi 4 yapar. 5'in karesi 25 yapar. Yani bakın 4 bölü 25 olmuş olur. Cevap neymiş? Adana'ymış. 6 balonun üzerine sayılar yazılmıştır. Fuarda balonlara atış yapılmakta ve vurulan balonların üzerindeki sayıların toplamı kadar puan kazanılmaktadır. Sergen'in puanı Suat'ın puanının 3 katı ise Suat x aldıysa Sergen 3x alacakmış. Sergen ve Suat hangi renkteki balonları vurmuş olabilir? Bir kere bunları yine tabanlarını aynı yapalım. Bunu 3 üzeri 10, 3 üzeri 9, 3 üzeri 8, 3 üzeri 14. Tamam. Şimdi şıkları incelediğimizde tek tek şu Denizli'ye bir baksanız. Sergen sarıyla kırmızıyı vurmuş olsa, şunla şunu vurmuş olsa ne kadar puan almış olacak Sergen? 3 üzeri 10 artı 3 üzeri 11 olmuş olacak. Suat da mavi ile yeşili vursa mavi 3 üzeri 9, yeşilimiz de 3 üzeri 10. Acaba şu ifade bunun 3 katı oluyor mu ona bakacağız arkadaşlar. Şöyle yapalım. Burayı ben 3 üzeri 10 parantezine alayım. Burası 1 artı 3 olur. Burasını 3 üzeri 9'a alsam 1 artı 3. Acaba 3 katı mıdır diyorum ya hani. 3 katını oraya koyalım. Eğer eşit çıkarsa doğrudur. Şimdi burada şunlar eşit gitti. 3 üzeri 9, 3 üzeri 1 ne yapar? 3 üzeri 10 yapar. Burada da 3 üzeri 10 var. O zaman onlar da birbirini götürdü. Yani bakın eşit olmuş oldu. Demek ki Sergen bunu vurmuş, Suat da bunu vurmuş. Diğer şıkları aynı şekilde inceleyebilirsiniz. 16 kutucuk ile oluşturulan aşağıdaki modellemeye göre her satırda soldan sağa giderken sayının 4 katı alınır. Her sütunda yukarıdan aşağı inerken sayının yarısı alınır diyor. Yeşil ve kırmızı kutucukların içerisine yazılan sayıların toplamı buysa mavi kutucuk içerisine yazılan sayı kaçtır? Şimdi sağa giderken 4 katını alacağız, aşağı giderken yarısını alacakmışız. Ben şöyle düşündüm. Buraya A desem aşağı inerken yarısını alıyorum ya, o zaman burası 2A, burası 4A, burası 2 katı 8A. Bunun yanına 4 katı 4 katı ekleniyormuş. İşte 4 kere 8 32A mesela. 32A. Bunu da 2'ye böldüğün zaman burası 16A yapar. Şu bana lazım olanlara bakayım. 4 katını alırsam 4A, 4 katını alırsam 16A. Bunu da 4 katını alırsam bir kere 64A olacak. Bunu soruyor bize. Yeşil ve kırmızıların toplamı 2 üzeri 13'müş. Yeşil 16A. Kırmızımız da 16A'ymış. Topladığımız zaman 2 üzeri 13 yapıyormuş. 16, 16, 32A yapar.
2 üzeri 13. O zaman buradan A'mız 2 üzeri 8 yapar. Biz 64A'yı arıyoruz. 2 üzeri 4 çarpı 2 üzeri 8'den 2 üzeri 12 mi yapıyor? Bakayım hemen. Evet, 64 2 üzeri 6 tabii ki. Burası 14 yapmış oldu. Evet, bu da böyle. Matematik öğretmeni Mustafa Bey üslü sayılar konusunda öğrencilerin işlem kabiliyetini geliştirmek için aşağıda bir uygulama yapmıştır. Tahtaya 3 öğrenciyi çıkarmış. Mustafa öğretmen tahtaya bunu yazmış. Asım'dan bu sayıyı 4 ile çarpmasını istemiş. Burak'tan Asım'ın bulduğu sonucun 3 katını almasını ve bulduğu sonuç ile Asım'ın bulduğu sonucun toplamasını istemiş. Cevdet'ten de böyle yapmasını istemiş. Cevdet'in bulduğu sonuç Mustafa öğretmenin tahtaya yazdığı sayının yarısı ise Asım'ın bulduğu sonuç kaçtır diyor. Şimdi Mustafa öğretmen tahtaya bunu yazıyor. Asım'dan bu sayıyı 4 ile çarpmasını istiyor. 4 ile çarptı. Bu kim? Asım. Burak'tan Asım'ın bulduğu sonucun 3 katını alarak, şimdi burada 3 şey kırmızıyla yazalım. 3 katını alarak diyor, toplamasını istiyor diyor. Yani aynı ifadeyle yine toplamamı istiyor. Tamam, bu Burak. Cevdet'ten Burak'ın son bulduğu sonucun bu kadar katını almasını istiyor. Bunların hepsinin ne kadar katını? 32 2 eksi x katını almasını istiyor. Bu en son yapan da Cevdet. Cevdet'in bulduğu sonuç Mustafa öğretmenin tahtaya yazdığı sayının yarısı, yani şunun yarısına eşit oluyormuş bu. Bu neye eşit olacakmış? 16x artı 1'in yarısı. Tamam. Şimdi buradan bakıyorum. Şimdi bunları bir düzenleyelim. 3 çarpı 2 üzeri 4x artı 4 çarpı 2'nin karesi. Şunla şu aynı. O zaman 4 tane olacak onlardan. Yani 2'nin karesi 2 üzeri 4. Siz de işlemlerinizi yapın. Şunu, bu birinci kuvveti buraya eksi 1 olarak atıyorum. Çünkü bölmede öyle oluyordu. Burası kuvvetler 18 eksi x eşitlersek X eşittir 3 gelmiş oluyor. Bizden istediği Asım'dı bakın. Asım nerede? Şu. Sadece şu Asım. O zaman x yerine 3 koyarsam ben 16 üzeri 4 çarpı 4. Bu da nedir? 2 üzeri 16 çarpı 2'nin karesinden 2 üzeri 18'dir. Evet, Asım da böyle yapmış, böyle bulmuş. Gelelim bir traktör sorusuna. Yarıçapı R olan bir dairenin çevresi budur. Tamam, çevreyi biliyoruz. Aşağıda bir traktörün ön ve arka tekerleklerinin yarıçapları verilmiştir. Arka tekerin yarıçapı 4R, öndekinin R'ymiş. Traktör bu kadar mesafe gittiğinde ön teker arka tekerden bu kadar tur daha fazla yapıyormuş. Yani bu x tur alırsa bu x artı 9 üzeri 9 tur yapıyormuş diyor. Buna göre arka tekerleğin çapı nedir? Yani 8R nedir diye soruyor. Burada hem ön tekerleğin hem de arka tekerleğin aldığı yolun birbirine eşit olması gerekiyor. Yolda 2 pi r'den bulunuyordu. Şimdi arkanınkini yazıyorum. 2 pi r. Tamam. Kaç tur atıyor? X tur atıyor. Bunun aldığı yol bu kadar. Küçük olanın aldığı yol 2 pi r, tur sayısı x artı 9 üzeri 9. Burada yine gerekli işlemlerimizi yapalım. Gidenleri götürelim. R'miz de gitsin. Hatta şunları sadeleştiririm. Burada sadece 2x kaldı. Burada da x neymiş? 9 üzeri 9. Hatta 3 üzeri diyelim. 18. Bilmiyorum, böyle işime yarar belki. Sonra arka tekerleğin çapı nedir diyor. Traktör şu kadar mesafe yol gitmiş. O zaman bu adamın aldığı yol da budur. Yani 2 pi r çarpı bu. Ben burada 2 pi'leri sadeleştirdim. Bu 2 gitmişti ama sonra bir daha sadeleştirmişim. Şimdi siz sadeleştirirken burada 2 pi'ler zaten gitti. Şurada 4 kalıyor, tamam mı? 2 değil. Yani 4x eşittir bu. 3x eşittir bu. X eşittir 3 üzeri 17. Tamam. Şimdi bunun aldığı yol bu kadarmış. Yani 2 pi r çarpı tur sayısı 3 üzeri 17 eşitmiş 3 üzeri 19'a. Buradan şunlar giderse burası 3 üzeri 2 yapar. Pi'mizi de 3 olarak almamızı istiyor. Bu da 3. Bunu da buraya gönderdiğim zaman burada da 3 kalır. 2 kere 4 8R eşittir 3 oldu. Benden istediği neydi arkadaşlar? Arka tekerleğin çapı. Yani 8R, o da direkt 3 olmuş oldu. Hemen böyle bulduk. Evet, kalem defter kırtasiye sorusu. Toptancıdaki bir kalem ve bir defterin fiyatı verilmiştir. Bu toptancı 8 günde bu kadar kalem ve şu kadar defter satmıştır. Günlük ortalama kazancı nedir? Ortalamayı soruyorsa 8'e bölmemiz gerekecek. Çünkü 8 günlüğü söylemiş. O zaman bakalım. Kalemin bir tane fiyatı buysa 4 üzeri 13 fiyatı 4 üzeri 13 çarpı 8'dir. Defterimiz de 16 çarpı 32 üzeri 5'tir. Ortalamayı sorduğu için 8'e bölüyoruz. Tabii hepsini 2'nin kuvveti olarak yazıyorum yine.
Yukarısı 29. Bir daha mı 29 oluyor? Yani 2 üzeri 30 bölü 2 üzeri 3. Bu da nedir? Kuvvetleri çıkarırsanız 2 üzeri 27'dir. Evet, güzel, basit bir soru. Bir sitede 32 adet bina vardır. Her binada 16 daire, her dairede 8 musluk vardır. Bu sitedeki musluklarda birinci sınıf ürün kullanılmadığından dolayı bir süre sonra muslukların tamamı su damlatmaya başlamıştır. Sadece bir musluğun damlatmasından dolayı günlük boşa akan su miktarı bu kadardır. 1 litre suyun fiyatı buysa bu sitede boşa akan su nedeniyle 64 günde toplam ne kadar fazladan para ödenmiştir diyor. Şimdi 1 litre su bu kadarmış. Biz acaba kaç litre su akıtmış ona bakacağız. 64 litre akmış. Değil mi? 64 çarpı 0,25. Bu sadece bir tane musluktan. Ama geriye gidiyorum. Her dairede 8 musluk varmış. Yani bunu 8 ile çarpıyorum. Ve kaç tane daire var? 16 tane daire var. Kaç tane bina var? 32 tane bina var. Bunlar bir günlük olan 64 günlüğü sorduğu için bir de 64 ile çarpıyorum. Evet, şimdi gelelim bunları düzenleyelim. 2 üzeri 6. Bu adam 25 bölü 100'den 1 bölü 4'tür. Yani 2 üzeri eksi 2'dir. 2 üzeri 3, 2 üzeri 4, 2 üzeri 5, 2 üzeri 6. 6, 4, 3 daha 7, 3 da, 4 daha 11, 16, 22. Var mı şıklarda? Evet, Denizli'ymiş. Bakın çok kolay ama upuzun bir soru. Kuşumuzu gönderdik. Abonemizi olduk. Evet, haydi bakalım bir sonraki videoda görüşüyoruz.